Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mahir Aras KÖSE. Ve bugün yanımda Gökalp var.
Gökalp.
Evet arkadaşlar, ben bugün bir tane büyük kutu biriktirdim.
Selam.
Şimdi onu açıyorum.
Bu arada bana az önce Mortis çıktı arkadaşlar.
63 yazdı ya. Aa, Mortis'in aksesuar çıktı.
Oo, aksesuar. Mortis derken Mortis'e aksesuar çıktı.
Combo çarkı çıktı arkadaşlar.
Çok iyi.
Vay be. Burada bir kez paraladığını görmüştüm, ne oldu diye.
Vay canına diyorum. Vay annem.
Mortis'in combo.
Tamam, ben 500 elmas alırsam büyük kutum var. Çok iyi. Aman 500 jeton işte bir şey bir şey.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir de güç ligi diye bir şey vardı.
Bir şey bir şey.
Bu videomuzda ondan bahsetmeyeceğiz.
Yayını kapat.
Bu kadar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize bay bay. Görüşürüz.